Ee, bir de sağlık turizmi ile ilgili Türkiye gerçekten son yıllarda çok büyük açılımlar yaptı. Özellikle saç ektirme, diş yaptırma, e, ne bileyim kilo verme, güzelleşme, zayıflama gibi konularda e, sağlık turizminde Türkiye bir hayli yol aldı. Fiyat olarak, servis olarak, otel olarak ne bileyim yani komple böyle güzel, e, uygun fiyatlar sundular. E, bununla ilgili bunların e, sağlık hukuku, hasta hakları, dava usulü ve tazminat durumları, çünkü mağdur olanlar olabiliyor, bazı sıkıntılar yaşayan olabiliyor. Bunlardaki son durumlar nedir?
E, sağlık hukuku da hukuk sisteminin genç kollarından birisidir. Son yirmi otuz sene içerisinde e, gelişim göstermektedir. Bu tür e, sağlık problemlerinden dolayı hukuki e, taleplere olan artıştan dolayı başlamıştır. E, dediğiniz gibi e, yurt dışından Türkiye'ye çeşitli vasıtalarla sağlık turizmi açısından çok insan gidiyor ve bir takım şikayetler söz konusu oluyor. Bu şikayetleri temel olarak ikiye ayırmak lazım. Bir sağlık hukuku kapsamında, bir de maddi konularda. Hani alacak verecek uyuşmazlık şeyi normal hukuk sistemine giriyor ama ben burada sağlık hukuku alanına giren kısımdan biraz bahsetmek istiyorum. E, yapılan işlem, tedavi, operasyon her neyse sağlık hukukunun şöyle bir e, kabulü vardır. Eğer olağan hekimlerin ve tıp dünyasının kabul ettiği olağan şekilde mümkün görünebilen bir tedavi ve şeyin dışında, operasyonun dışında anormal şekilde bir tedavi ya da operasyon yapılmışsa ve bu da hastanın sağlığında ciddi hasarlar meydana getirmişse ve burada hekimin kusuru varsa burada bir tazminat sorumluluğu doğuyor. Ancak şimdi zaten birçok klinik e, henüz bir tedavi ya da operasyon yapmadan size belki sayfalarca bir şeyler imzalatıyorlar. E, sorumluluk almadıklarına dair. Tabii ki bu aslında hukuk sistemini çok bağlamıyor. Her ne kadar imzalatsalar da ortada bir zarar varsa bunu karşılamak zorundalar. Birçok doktor da bu tür e, davalara karşı kendini sigortalatıyor. Yani doktor haksız bulunduğu zaman sigorta şirketi onun yerine veriyor. Burada dikkat etmemiz gereken birkaç husus var. E, neyin sal tazminat kapsamına girdiğini tespit etmek çok önemli. Şöyle bir örnek verebilirim. Mesela burnunuzu yaptırmak için gittiniz. Burnunuzu beğenmediniz, yapılan burnu. İstediğiniz gibi olmadı. Resimde gösterdiğiniz artist gibi olmadı. Bu bir tazminat sorumluluğu gerektirmez. Bu çünkü tıp dünyasının kabul ettiği riskler çerçevesinde değerlendirir. Eğer gerçekten çok ciddi bir hata varsa ve bu sizin sağlığınızı çok ciddi etkilenmişse Bu ihmalde şeye geçen ya da hiç kabul edilmeyecek, tıp dünyası tarafından kabul edilmeyecek bir tedavi ya operasyon yapılmışsa e, bu tazminat sorumluluğuna girer. Geçen ay herhalde ya da bu ay gazetenizde çıkan bir haberde görmüştüm. E, pankreas yerine mesela böbreği alınmış hastanın. Bu çok ciddi bir hatadır. Tıp dünyası tarafından kabul edilemez bir hatadır. Burada tazminat şeyi doğabilir. Çünkü e, hiçbir şekilde bunun izahı yoktur. Ama yapılan ameliyatın çok iyi geçmemesi ya da tedavinin tam istenen neticeyi vermemesi her zaman tazminat sorumluluğunu doğurmaz. Hemen kısaca usulden de bahsedeyim. Usulde de hemen e, başvurulur. Mahkemece bir tıpçılardan, doktorlardan oluşan bir bilirkişi atanır. Bilirkişi bakar yapılan tedavi ya da operasyonun tıp dünyasının kabul edilebilir sınırları içerisinde yapılıp yapılmadığını değerlendirilir. Eğer derse bu tıp dünyası bu tedaviyi, tanıyı, tedavi, operasyonu kabul edilemez, çok büyük bir hata olarak addederse o zaman tazminat miktarı belirlenir.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Ee, Ahmet Talha Bey, size şimdi kısa bir ara vereceğiz. Bu arada bir telefon bağlantımız olacak. E, ticaret hukuku ile ilgili e, bir e, bölümümüz olacak. Fakat bu korona kısıtlamaları e, sürecinde süresi ve yasaklamaları kapsamında Avrupa'ya yatırım yapmak isteyen, yani yatırım yapanlar, daha önce burada e, firmaları olan, ticari vize ile bazı ülkelere yatırım yapan işverenlerimiz vardı. Fakat bu korona yasaklarından dolayı şu anda Avrupa'ya ticari vizeler kaldırıldığı için yurt dışına giremiyorlar. Giremedikleri için de buradaki fabrikaları, firmaları veya iş yerleri hem maddi manevi bazı aksaklıklara uğruyor. Bununla ilgili İstanbul'da bir iş adamıyla bir telefon bağlantısı yapacağız. Muammer Al Avrupa'ya kokoreç getirmişti. Bununla ilgili hem Bulgaristan'da fabrikaları var hem de Avrupa Birliği'nin birçok ülkesine dağıtım yapıyordu. Şu anda eğer yönetmenimiz Evrim Şendur'dan rica ediyorum, hazırsa telefon bağlantısı, hazır mıyız? Evet. Muammer Bey, iyi akşamlar. Evet, deniyoruz şu anda. Kendisine telefonla ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii korona yasakları e, kapsamında e, dört aydır gelemiyor.
Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Muammer Bey, duyuyor musunuz sesimizi?
Evet Erdal Bey, sesini duyuyorum. Merhaba, nasılsınız? İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza. Ee, sizin bir mağduriyetiniz var. Daha önce Avrupa'nın birçok şehrinde kokoreçi getirmiştiniz. Kokoreç yasaklı diyorlardı ama siz bütün bu izinleri alarak Avrupa'da üreterek bu kokoreçi Avrupa'ya satmaya başladınız. Ee, ama şu anda ticari vizeden dolayı bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz ve yurt dışına çıkış yapamıyorsunuz. Anlatır mısınız mağduriyetinizi?
Yani e, tabii Ekim ayındaydı. Ge- geçen sene Ekim ayında beraber basın lansmanını Hamburg'da beraber yapmıştık. E, siz de çok uğurlu ve şans getirmiştiniz bize. Şimdi bu, bu sıkıntılardan dolayı tabii belli bir mağduriyet bizim gibi birçok firma da yaşıyor. Yani dünyada yaşanan Covid on dokuz salgını bütün e, dünyaları etkilediği gibi üreticileri ve bizleri de çok ciddi anlamda etkiledi.
Evet.
Yani biz firma olarak Ocak ayında pandemi süreci başlama riskine karşı üretim planlamamızda değişiklik yaparak çalışma saatlerimizi uzattık ve stoklarımızı müşterilerimiz için hazır hale getirdik. Fakat e, Şubat ayından itibaren müşterilerimizin siparişlerine hiçbir kesinti ve fiyat artışında bulunmayarak yürüttük. Siz de haklı buluyorsunuz ki stoklarımız da belli bir zamana karşı anca yetiyor. dört aydır üretim yapmıyoruz ve var olan stoklarımız da neredeyse bitmek üzere. Yani süreç, evet.
Evet, bu durumda e, yani kimlerden ne beklentiniz var? Yani e, vizeyi alamadığınız Avrupa Birliği'nden mi vizeyi alamıyorsunuz, yoksa Türkiye Cumhuriyeti tarafından mı bir yurt dışına çıkışınızda bir sıkıntı oluyor? Tabii ki stoklarınız bittiği için şu anda satışlarınız olmayacak. Oradan da büyük bir maddi zarara uğrayacaksınız ve sizin durumunuzda olan birçok firma var.
Evet, yani e, faaliyetlerimiz bu pandemi sürecinden dolayı durdurduk.
Bu sorun nereden kaynaklanıyor? Vizeyi...
Aha, yani ülkelerimize geri döndük.
Evet.
Süreci kendi ülkelerimizden takip ettik. Şimdi bizim e, faaliyetlerimize tekrar başlamamız için e, mevcut olan vizelerimizin yenilenmesi gerekiyor. Çünkü biz oturum vizeleri ve e, vatandaşlıklar alarak ülkelerde yatırım yapmıyoruz. Çünkü birçok ülkede yatırımlarımız var. Dolayısıyla aslında her ülkede yatırım yaptığımız her ülkede de oturum alma hakkı gibi bir hakkımız da yok. Ee, yani muhatapımızla kim? Büyükelçilikler, konsolosluklar, Dış Ticaret Bakanlıkları. Bunlarla halen yaklaşık bir aydır devam eden görüşmeler ve yazışmalar yapıyoruz. Malumunuz giriş ve çıkışlar halen yasak. Biz bugün beklenen bir haber vardı. Onu bekliyorduk. Brüksel'de, Belçika'da e, toplanan Avrupa Birliği Konsey üyelerinin Türkiye'yi bu kapsamın dışında tutmalarını umut ediyorduk. Fakat açıklanan e, haberle e, Türkiye bu on dört ülkenin dışında bırakıldı. Yani biz Türk yatırımcılar ülke Avrupa ülkelerine henüz şu anda giriş ve çıkış yapamıyoruz bu, bu sebepten dolayı. Ne zaman olacağıyla alakalı bir malumat da vermiyorlar. Bu yazışmalarda resmi bir dil de kullanmıyorlar. Açıkçası telefonla bilgi veriyorlar. Yani biz kendilerinden süreci e, yazılı, yazılı ve e, yani yarın ispat edilebilecek bir belge olması sıfatıyla yazılı istiyoruz.
Evet.
Bunu da vermiyorlar.
Evet, tabii e, şu anda gelinen sürece bakılırsa çok fazla bir yol kat edemediniz. E, şu onlardan gelecek cevap bekliyorsunuz. bir Temmuz itibarıyla tabii ki bu korona e, olaylarında birçok gevşemeler oldu. Gevşemeler yapıldı. Yani bu gerek Hamburg'da gerek Almanya ve Avrupa Birliği ülkelerinde. Fakat vize konusunda henüz bir gevşeme olmadı. Henüz bir e, pozitif adım atılmadı. Ümit ediyoruz ki kısa zamanda bu olaylar çözülür. Biz şimdi bu konuyla ilgili e, avukatımıza da soracağız. Bunun hukuki süreci ne olabilir diye kendisine de ileteceğiz. Onun dışında son söylemek istediğiniz mesajlarınız varsa onları alalım.
Hı hı.
Ondan sonra avukatımıza devam edeceğiz.
Yani e, işte Ekim ayında yaptığımız basın lansmanını da hatırlarsanız o zaman hep diyorduk. Yani biz kokoreç üreticisi olarak Avrupa'da bu işi yapan lisanslı, HACCP planları, üretim lisansları olan tek firmayız.
Tabii çok büyük projeleriniz vardı.
Ya bir misyonumuz var. Bu misyona sahip çıkmaya çalışıyoruz ama aynı zamanda o zaman da söylediğimiz gibi bu kokoreçin milli bir ürün olmasından sebep bunu başka milletlere bırakmamak için hep birlikte mücadele etmemiz gerekiyor. Yani sadece bizim ürünü üretmemiz bu bürokrasilerle savaşmaktan ziyade bir de e, kokoreç sevenlerin de bize sahip çıkmasını, ürünümüze sahip çıkmasını ve bize destek vermesini e, diliyoruz.
Tabii.
Umut ediyoruz ki bu süreci dünya atlatır. Önemli olan tabii ki insan sağlığı, ticaret, para vesaire bir takım kayıplar e, insan sağlığından önemli olamaz. Biz eğer bu süreçte e, onların bahsettiği gibi problemli e, bir sıfattaysak saygı duyuyoruz aldıkları karara. Ama ve ivedilikle sürecin iyileştirilmesini ve bize özel bir izin çıkarılmasını, üretimlerimizi tekrar faaliyete sokmak şu andaki tek söyleyebileceğimiz şey Erdal Bey.
Teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldınız İstanbul'dan bu mağduriyetinizi dile getirdiniz ve sizin gibi aynı zamanda binlerce işverenimizin, iş insanının mağduriyetlerini de dile getirdiniz. Umarız bu mesajınız yetkili yerlere, yetkili kaynaklara ulaşır. Onlar da buna bir an önce çözüm sağlarlar. Çünkü bu sadece Türkiye için değil, Avrupa ekonomisi açısından da faydalı olacak. Siz çünkü üretiminizi burada yapıyorsunuz. Avrupa Birliği sınırları içerisinde yapıyorsunuz. Vergilerinizi de haliyle Avrupa Birliği içinde ödüyorsunuz. E, haliyle buradan birçok işveren de ticaret yaptığı için vergilerini bulundukları ülkelerde ödüyorlar. O açıdan Avrupa Birliği'nin ve Almanya'nın da bu konuda e, ivedilikle e, pozitif yönde bir çözüm yapmasını bekliyoruz, temenni ediyoruz.
Evet.
Size de iyi akşamlar diliyoruz.
İnşallah. Yani tabii dediğim gibi hani siz
Güzel ülkemize İstanbul'a da selamlar iletiyoruz buradan.
sağ olun, sağ olun. Yani sizin bu konudaki destekleriniz de eksik olmayın. Başından beri bizi, bizimle berabersiniz. Biz de sizi takip ediyoruz. Yayınınızda da başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi akşamlar diliyoruz.
Evet, tabii ki Muammer Al e, bu iş adamlarımızdan mağdur olan, sıkıntı çeken, vize alıp al, vize alamayarak Almanya'ya gelemeyen veya Avrupa Birliği'ne gelemeyen e, iş adamlarımızdan sadece bir tanesi. Bunun gibi yüzlercesi, binlercesi var belki mağdur olan. Tabii ki yani şunu hemen belirtmek istiyorum. Burada bir yorum katmak istiyorum. Avrupa'nın ve Almanya'nın bu konuda e, politik bir e, dayatması maalesef söz konusu. Çünkü e, Türkiye Covid on dokuz sürecini genel olarak iyi götürdü. Şu andaki e, ölüm vakaları beş bin civarında, Almanya'dan e, neredeyse yarısı kadar. Ama buna rağmen e, yüz altmış ülke arasında, yani o ülkelerin sayısı da azaltıldı. Ama Türkiye hala e, seyahat kısıtlaması konulan ülkeler arasında maalesef ve yurt dışında yaşayan e, beş milyon civarında, altı milyon, yani Avrupa'da yaşayan beş altı milyon Türk vatandaşı var. Bunlar orada ailelerini, akrabalarını e, görmek istiyorlar. Oralarda yatırımları var, evleri var, işte tatil yapmak istiyorlar. Buna keza Alman vatandaşları da e, Alanya'yı, Antalya'yı, Bodrum'u, Marmaris'i çok tercih ediyorlar. Fakat bu yasaklamalardan ve korona e, dönüşü, yani Türkiye dönüşü sonrası on dört günlük karantina sürecinden dolayı korktuklarından, çekindiklerinden ve tedbir amaçlı bazı kişiler gidemiyor, bazı kişiler e, tereddüt ediyor. E, Almanya'nın e, ve Avrupa Birliği'nin bu konuda da bir an önce e, kararını değiştirerek Türkiye'yi de diğer ülkeler gibi güvenli ülkeler listesine alması ve bu kısıtların kaldırılmasını bekliyoruz. Bu konuda da e, vatandaşlarımız da rahat bir şekilde tatillerini e, güvenli bir şekilde, yani gözler arkada kalmadan, gitti geldiğim zaman işte ceza yer miyim, karantinada kalır mıyım, raporumu kabul ederler mi korkusu yaşamadan rahatça tatillerini yapabilsinler. E, bu konuda ben hemen avukatımıza tekrar dönmek istiyorum. Ahmet Talha Özen e, ticari vizeyle buraya gelemiyor. Bundaki hukuki süreç ne olabilir? Yani burada hukuki olarak bir yaptırım yapmak söz konusu mu? Kişisel olarak, bireysel olarak veya toplu olarak.
Elbette, yani siz de vurguladığınız gibi bu aslında ön- öncelikle bir idari karar. İdari kararla çözülmesi çok daha hızlı ve efektif olur. Ama hukuken yapılacak bir şey yok mu? Tabii ki var. Biraz uzun bir yöntem ama bu daha çok e, uğranılan zararın karşılanmasına yönelik bir tazminat talebiyle ancak bu yapılabilir. Bu iznin bu şekilde verilmesi hukuken biraz uzun sürer. Şunu söyleyebilirim, yani bu firma ve buna benzer yurt dışında ithalat, ihracat yapan, başka ülkelere mal satan, faaliyetlerde bulunan şirketler için eğer bir uyuşmazlık söz konusuysa, yani e, ticaret yaptığınız devlet size taahhütlerinizi, taahhütleri, siz, verdiği taahhütleri size karşılamıyorsa, sözleşmeye aykırı davranıyor, davranıyorsa, verdiği sözleri tutmuyorsa, öncelikle yapılması gereken bu işten dolayı uğradığınız zararı hesaplamanız. Yani devletin bu tutumu karşısında şirketi olarak ne kadar zarar ettiniz? Bunu hesaplayıp E, ticaret yaptığınız ülkenin, mesela Almanya'ya satıyorsanız Almanya devletini Alman mahkemelerinde dava etmeniz gerekiyor. E, bunun sonucunda muhtemelen e, aleyhinize sonuç çıkabilir. Buna karşı da uluslararası tahkim dediğimiz bir mesele var. Yani uluslararası tahkim devletlerle devletler arasında ya da devletlerle başka ülkenin özel şirketleri arasındaki uyuşmazlıkları çözen bağımsız hakem kurulu oluyor. Dünyada büyük birkaç tahkim şeyleri var. Avrupa'da da var. Ee, özel şirketler eğer bu devletler, atıyorum Hollanda, Belçika, Almanya verdiği taahhütleri yerine getirmiyorsa, bu şirketler ona güvenerek bir takım işlemler yapmış sonra yarı yolda kalmışsa ve bundan zarar etmişse ve iç hukuk yolunu, o ülkenin hukuk yolundan bir netice alamamışsa bu özel tahkim yollarına başvurarak o devleti dava edebilir. O hakem heyeti eğer lehlerinde karar verirse o uğradıkları zararı tazmin edebilirler.
Evet, yani anladığım kadarıyla e, bu işin hukuki olarak bir çözüm noktası var. Fakat bu süreç uzayacağı için zaten mahkeme bitmeden e, olay yasalaşmış olur. Yani serbest bırakılmış olur. Vize süreci sona ermiş olur.
Evet, yani dediğim gibi bu sadece uğranılan zararın tazmini için belki bir yol olabilir.
Evet.
Yoksa bu yola girip bu son gelene kadar zaten o e, söz konusu idari izin çıkmış olur.
Evet, bu arada e, yönetmenimden de mesaj aldım. Okurlarımızdan, izleyicilerimizden de bizlere mes- e, sorular var. E, programımızın sonlarına yaklaşıyoruz. Ben bu soruları da hemen okumak istiyorum. E, bazen e, yayın akışında hem mesajları hem programı yönetmeyi e, takip etmekte zorlanıyoruz. Onun için bazı mesajlar kaçırmış oluyoruz. Bunun için de e, program sonrası bize yazıyorlar benim mesajımı niye okumadın diye. Ama soru olarak gelen mesajların hepsini okumaya çalışıyoruz. Bazıları da gözümüzden kaçıyorsa özür diliyoruz. Kusura bakmayın. Ama onları da sonradan yetkili kişilere ulaştırarak onların cevabını sizlere iletmeye çalışacağız her zaman. E, Fatoş Atçı'dan e, bir soru gelmiş. Alman vatandaşlığında olan Türklerimiz Türkiye'de miras e, hakkına sahip olabiliyorlar mı? Benim duyduğuma göre, duyduğuma göre diyor, Alman vatandaşlığına geçiş yapmış Türklerimiz mal satın alamıyor ve miras hakkında sahip olamıyormuş. Bizleri bu konuda bilgilendirebilir misiniz diyor. Bununla ilgili kısa bir cevap vermiştin ama.
Öncelikle e, yani duyduklarının doğru olmadığını söyleyebiliriz. Bu tür duyumlar e, çıkıyor. Tabii ki yetkili ve bu işi bilen kişilere danışarak e, bu konuda cevap almak daha mantıklısı. İkinci soruya cevabını aslında biraz önce verdik. Yabancıların Türkiye'de gayrimenkul alınmasına ilişkin iki bin on iki yılından sonra E, belli bir alanından büyük olmamak kaydıyla yabancılar istedikleri gibi Türkiye'den gayrimenkulü alabiliyorlar. İlk sorusuna dönecek olursak Alman vatandaşlığına, yani Türkiye'den Türk vatandaşlığından Alman vatandaşlığına geçmiş bir kişinin Türk vatandaşının mirasına sahip olamayacağına dair bir söz söylemişti. E, bu da doğru değil. Miras daha önce de bahsettiğim gibi mutlak bir haktır. Doğrudan geçer. Herhangi bir işlem yapmaya gerek yoktur. Hangi milletten olursa olsun. E, yani miras bırakan da farklı millet olabilir. Miras alan da e, varis de olabilir. E, miras hakkı korunur. Yalnızca burada e, vatandaşlıkların farklı olması miras taksiminin ülkeler arasındaki şeyine göre değişebilir. Alman hukuku mu uygulanacak, Türk hukuku mu uygulanacak? Ona bağlı bir değişkenlikler gösterilebilir. Ama farklı milletlerden, farklı vatandaşlıklardan olması kesinlikle miras hakkını zedelemez ya da ortadan kaldırmaz.
Yani herhangi bir ülke vatandaşı olmak miras hakkını aynı şekilde o ülkenin kanunlarına göre, işte Meksikalı ile Türk evlenmiştir. Ee, o ülkelerin kanunlarına göre değişebiliyor.
Evet, genellikle miras hukukunda uluslararası e, uyuşmazlıklardaki temel çözüm yolu terekenin bulunduğu yer mirasıdır. Yani mal Türkiye'de ise Türk hukukuna göre uygulanır.
Hmm.
Fransa'da ise Fransa. Bu genel kaidedir. İstisnalar var.
Vatandaşlıktan ziyade malın bulunduğu yer önemli.
Evet, istisnalar var ama malla ilgili, şeyle ilgili, e, tereke ile ilgili kısımlarda malın bulunduğu, terekenin bulunduğu yer genelde esas alınır.
Oranın kanunu. Evet. Teşekkür ediyoruz. E, programımıza birkaç dakika geç başladık ama e, yavaş yavaş programımızın sonuna geliyor. E, sizlerden gelen başka sorular olursa onları da avukatımıza ileteceğiz. E, yayın sonrası da bize sorularınızı iletebilirsiniz. Onları da bir sonradan size e, mail üzerinden veya WhatsApp üzerinden sorularınız olursa avukatımıza iletiriz. O sizlere bu cevabı vererek programı kaçırmış olabilirsiniz. E, izleyememiş, sonradan izlemiş olursunuz. Sorularınızı yine iletirseniz biz avukat Ahmet Talha Özen'e sorularınızı iletiriz. O da sizlere bu cevaplarınızı yine e, e-mail veya WhatsApp mesaj yoluyla kendilerine iletebilir. Bugün e, şunu söylemek istiyorum. Artık e, bir sezonu bitiriyoruz. Yaz tatili geliyor, izin zamanı yaklaşıyor. Bir kısım vatandaşlarımız yavaş yavaş e, izin hazırlıkları yapıyorlar. Bir kısımları e, çünkü Hamburg'da okullar geçen hafta tatil olmuştu. Hamburg için konuşuyorum. Tatile çıktılar. Bir kısmı da e, bu endişeden, karantinadan dolayı tam henüz karar veremediler. Gidelim mi, gitmeyelim mi? E, tereddüt halindeler. E, özellikle arabayla gidenlerin sayısında bir hayli fazla oldu. E, Hamburg'dan sonra işte Aşağı Saksonya eyaleti, e, Nordrhein-Westfalen eyaleti, Baden-Württemberg, Münih, Almanya eyalet sistemi olduğu için her eyaletin tatil sistemleri birer ikişer hafta arayla olduğu için bu Ağustos'un sonuna kadar e, devam edecek tatil süreleri.
Bu açıdan da Türkiye'ye gidişler peyderpey olacak. E, şunu söyleyebilirim. Biz de artık tatil hazırlığımızı yaptık. Bundan sonraki programımızı e, muhtemelen e, Seyret T V ekibi olarak e, Antalya'da e, turizmin kalbinin attığı Antalya'dan yapabiliriz. Bentur Reise'nin e, katkılarıyla ya da Bentur Reise ile beraber ortaklaşa yapabileceğimiz bir program çerçevesinde Antalya'dan Türkiye turizmini, Antalya turizmini tanıtan, turizmi destekleyen bir program e, Seyret T V ekibi olarak Antalya'dan yapmayı planladık. Bunu önümüzdeki günlerde sizlerle e, paylaşacağız, duyuracağız ve oradan e, canlı yayın veya e, canlı olmayan yayınlarla karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Biz de tabii ki e, bütün bu kısıtlamalara, dayatlama, dayatmalara rağmen e, senede bir de olsa ülkemizdeki tatilimizi ailemize geçirmek için güzel ülkemize tatile gitmek için hazırlıklarımızı yaptık. E, kısa zamanda gideceğiz. Onun için şimdiden güneş gözlüklerimizi de hazırladık ve tatil için kendimizi yavaş yavaş tatil moduna sokmaya başlıyoruz. E, yönetmenim var mı başka gelen sorular? E, yavaş yavaş programımızı kapatabilir miyiz?
Yok, tüm sorular bu kadardı.
Evet.
E, tüm izleyicilerimiz e, yoğun katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bir sonraki sezonda buluşmak üzere. Benden hoşça kalın.
Evet, e, avukatımız Talha Özen, sizin hemen bir mesajınızı alalım, son sözünüzü alalım, ondan sonra programımızı kapatacağız.
Ben de öncelikle beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Umarım faydalı bilgiler verebilmişimdir dilim döndüğünce. Bir kusurumuz olursa affola. Bütün vatandaşlarımıza sağlıklı günler diliyorum.
Evet, biz de buradan bizi izlediğiniz, e, bizi sezon boyunca sürekli takip ettiğiniz, yorumlarınıza katıldığınız, zaman zaman programlarımızı paylaşarak değişik kitlelere ulaştırdığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Tatilden sonra yeni yayın döneminde e, yeniliklerle tekrar karşınızda olmak üzere hoşça kalın diyoruz. İzine giden herkese iyi tatiller diliyoruz. İzine gidemeyenler de Almanya'da e, biliyorsunuz e, Kuzey Almanya deniz kenarı olan e, bir yer. Çok güzel Almanya'nın da adaları var. Almanya'nın adalarında da tatillerinizi değerlendirebilirsiniz. En azından ev, e, iş ortamından uzaklaşıp bir deniz kenarı, hayvanat bahçesi, e, ormanlık yerler, çiftlik yerleri olabilir. Sizlerin de güzel bir tatil yaparak yeni sezona, yeni iş sezonuna moralli, motivasyonlu bir şekilde hazırlanmanızı tavsiye ediyoruz, temenni ediyoruz. Hepinize iyi tatiller diliyoruz. Hoşça kalın.
O gözlüğü bir daha görebilir miyiz?
Evet, gözlüğümüzü takalım. Evet, iyi akşamlar diliyoruz, iyi tatiller diliyoruz.